Evet arkadaşlar, dik üçgenlere başlamıştık. Yine dik üçgenlerden devam edeceğiz arkadaşlar. Konumuzu bugün bitireceğiz. Açılarına göre özel üçgenler diyeceğiz arkadaşlar. Açılarına göre özel üçgenler. Açılarına göre özel üçgenlerden arkadaşlar ilki 45 45 90 üçgeni. Eğer benim ikizkenar dik üçgenim varsa, bakın ikizkenar dik üçgen diyor. İkizkenar dik üçgenim varsa 45 derecelerin karşısındaki açılar x ise 90'ın karşısı bu 45 derecelerin karşısındaki açıların kök 2 katı olacaktır. Kök 2 katı dedik. Evet. Geçtik. Evet, ilk soru. Hemen bakalım arkadaşlar ilk soruya. Bakın arkadaşlar, ilk soruda iki tane ikizkenar dik üçgenim var. Bir tanesini göstermiş. 4'e 4 demiş. Dik. O zaman bu bir ikizkenar dik üçgen. O zaman şunu söyleyebilirsiniz bakın. Taban açıları 45'er derece. Yine bakın burada da bir ikizkenar dik üçgenim var. İkizkenar dik üçgen varsa yine taban açıları 45'e 45 derecedir deriz. Peki. 4, 4. 45 derecelerin karşısı 4 ise 90 derecenin karşısı 4'ün kök 2 katı olacak. ABC üçgeni de bir ikizkenar dik üçgen. 45 derecenin karşısı 4 kök 2 ise 90'ın karşısı 4 kök 2'nin kök 2 katı olacaktır arkadaşlar. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2. 4 çarpı 2 8 olarak bulunur. X'i 8 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Güzel cevaplar gelmiş. Geçiyorum. <clears throat> Evet, ikinci soru. Buyurun arkadaşlar. Yorumlayalım. Yine klasik sorulardan bir tanesi arkadaşlar. 135 dereceye vermiş bakın bu sefer. 135 dereceyi kullanmayacağım tabii ki. 135 derecenin bütünlerini, yani dışarısındaki açıyı, yani 45 dereceyi kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Benden size bitiyor gelsin arkadaşlar. 30 derece, 45 derece ve 60 dereceyi görüyorsanız mutlaka karşısına bir tane diklik çakacaksınız arkadaşlar. Çaktık dikliği. 45'i gördüm, karşısına dikliği çaktım. 90, 45, 45 üçgeni oluştu. Bu sefer tersinden geldi soru. 90'ın karşısı 5 kök 2 ise 45'lerin karşısı tersinden 5 olacak. Hangi sayının kök 2 katı 5 kök 2'dir dedik. 45'lerin karşısını 5 olarak bulduk. Peki B'den buraya kadar çizmiş olduğum yüksekliğe kadar olan uzunluk ne kadar oldu? 12. Özel üçgenimiz vardı. Neydi? 5, 12, 13 özel üçgeni. O zaman x'i 13 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer?
Geçtim. İkinci özel üçgenimiz arkadaşlar 30 60 90 üçgeni. Fakat dikkat edin. Şurada kesik çizgileri de vermiş ya, ben hepsini çizeyim. Benim burada çizmiş olduğum, şuraya da D diyelim. ADC üçgenim aslında bir eşkenar üçgen. Eşkenar üçgeni ne yaptık? Eşkenar üçgeni A köşesinden yükseklikle iki eşit parçaya ayırırsam, eşkenar üçgen iki eşit parçaya ayrıldı. İndirilen yükseklik aynı zamanda kenar ortay A dedik. 2A, 2A. 30'un karşısındaki kenar A iken 90'ın karşısındaki kenar 2 katı yani 2A olacaktır. Aynı zamanda 30'un karşısı A iken 60'ın karşısı da kök 3 katı A kök 3 olacaktır deriz. Yani bizim buradaki çıkış noktamız arkadaşlar 30 derecenin karşısındaki kenar. Tekrar ediyorum. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2 katı 2A. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı da kök 3 katı A kök 3'tür deriz. Tabii ki illa bize 30 derecenin karşısını vermeyecek. Bazen 60'ın karşısını verecek. 60'ın karşısı A kök 3 ise tersinden kök 3'e bölersem 30 derecenin karşısındaki açıyı da bulmuş olurum arkadaşlar. Tamam. 60'ın karşısını kök 3'e bölersem 30'un karşısındaki kenar bulunacaktır dedik. Geçiyorum. Buyurun bakalım arkadaşlar. Hemen bir yorumlayın. Evet, güzel cevaplar geliyor. Hemen bakalım. Şimdi iki tane 30 60 90 üçgenim var. 30 derece, 90 derece, A açısı 60 derece. Yine 30 derece, 90 derece. Buradaki D açısı da 60 derecedir dedik. Bakın ABC üçgeninde 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı kök 3'e bölüyordum. Yani 4 kök 3'ü kök 3'e böldüm. 4'tür dedim. Ya da şunu da söyleyebilirsiniz. Hangi sayının kök 3 katı 4 kök 3'tür? 4'ün kök 3 katı 4 kök 3'tür de diyebilirsiniz. 30 derecenin karşısı 4 iken 90'ın karşısı, yani bakın burada maviyle çizdim. AC kenarının tamamı 2 katı olacaktır 8. 5 burası ise DC'ye ne kadar kaldı? 3. 30 derecenin karşısı, hemen şöyle bir üçgeni de belirtelim. Bakın kırmızı bir üçgen çiziyorum şimdi de. Bu kırmızı üçgende de 30-60-90 üçgenini kullanacak olursam 30 derecenin karşısı üçgen, 90'ın karşısı 2 katı olacaktır. Yani 6 olacaktır. X deriz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? İki defa 30-60-90 üçgenini kullanmış olduk arkadaşlar. Geçiyorum.
Evet, bakalım soruya. Bu sefer iki tane özel üçgenim var. Tabii ki bir çıkış noktam ilk etapta bilinenlerden olacak. Yani bakın kırmızıyla çiziyorum. ADC üçgeni. ADC üçgeninde 60 derece D açısı, 90 derece C açısı ise A açısı 30 derece olacaktır. Hangi özel üçgen çıktı? 30, 60, 90. 90'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı yarısı olacaktır. Yani 2 kök 3. 30'un karşısı 2 kök 3 ise 60'ın karşısı 2 kök 3'ün kök 3 katı olacaktır. 6. İkinci özel üçgenim en dıştaki A, B, C özel üçgeni. ABC üçgeninde, yani benim bu maviyle çizmiş olduğum üçgende de 45 derecenin karşısı 6 iken 90'ın karşısı 6'nın kök 2 katı olacaktır deriz. İki tane özel üçgeni iç içe koymuşlar arkadaşlar. Karşımıza soru olarak getirmişler. X'i 6 kök 2 olarak bulmuş olduk. Güzel cevaplar gelmiş. Var mıdır anlaşılmayan bir yer soruda? Evet, ne yapabiliriz arkadaşlar burada? Üçgende açılarda size demiştim. İki tane iç açının toplamı, yani 30 derece ve 15'in toplamı diğer açının dış açısına eşitti. Yani A açısı 45 derece oldu. Ben ne dedim? 30, 45, 60. Görüyorsanız karşısına bir tane diklik çakacaksınız. Yani C'den bir tane hemen şöyle dikliğimizi çakalım. Burada çizmiş olduğum, hemen ne diyelim şuraya? D diyelim. DC hem 45'in karşısındaki dik kenar oldu hem de 30'un karşısındaki dik kenar oldu. Yani hem 45 45 90'ı hem de 30 60 90'ı kullanabileceğim. 90 45, o zaman bu açı kaç derece olacak? 45 derece. Hemen bakalım. 90'ın karşısı 4 ise 45'in karşısı hangi sayının kök 2 katı 4'tür diyeceğim ya da 4'ü kök 2'ye böleceğiz. 90'ın karşısı 4 olduğu için. Payda da kök olmaz diyeceğim. Payı da paydayı da kök 2 ile çarpalım. 4 kök 2 bölü 2'den 2 kök 2'dir deriz. Neresi? 45 derecelerin karşısı. 2 kök 2'ye 45'in karşısı yine 2 kök 2'dir dedik. Sonra 30 derece var bakın. Hemen onu da çizelim.
Bakın bir tane de kırmızı 30 60 90 üçgenimiz var. Bu 30 60 90 üçgeninde de 30 derecenin karşısı 2 kök 2 ise 90 derecenin karşısındaki kenar bunun 2 katı olacaktı. 4 kök 2 olarak cevabımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer soruda? Geldim 3. özel üçgenime. 30 30 120 özel üçgeni arkadaşlar. 30 30 120 üçgeni de aslında hemen özelliğini vereyim, ondan sonra anlatayım. 30 derecelerin karşısı x iken, ikizkenardır bakın. 30 derecelerin karşısı x iken 120'nin karşısı bu x'in kök 3 katı olacaktır. Aslında bu iki tane 30 60 90 üçgeninin 30 derecelerinin karşısındaki kenarların birleşmesiyle oluşur. A'dan yükseklik indirdiğim zaman dikkat edin. İki tane 30 60 90 üçgeni oluşur arkadaşlar. Bunların birleşimi de 30 30 120 özel üçgenini bize veriyor. Geçtim. Buyurun arkadaşlar 6. soru. Evet. Hadi gelin beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi yukarıda ABC üçgeni var. ABC üçgeni, ABC üçgeni ikizkenar üçgen ve tepe açısı 120 derece. İkizkenar üçgenin tepesi 120 ise taban açıları eşit olacak ve 30'ar derece olması lazım. Toplam 180 derece olması için. 3 tane de kenar eşit verilmiş. Bunlarda ne diyelim? A diyelim, A diyelim, A diyelim. Eşitlikleri kullanacağım çünkü. 30 30 120 özel üçgeninde 30 derecenin karşısı A iken 120'nin karşısı A'nın kök 3 katı olacaktı. Şimdi bakın kırmızıyla bir üçgen çiziyorum. BDC üçgeni. Bu BDC üçgeninde bir tane açının karşısı A iken diğer açının karşısı A'nın kök 3 katı ve bu üçgen dik üçgen. O yüzden bunları ne yapacağız arkadaşlar? Hangi açının karşısı A iken hangi açının karşısı A'nın kök 3 katı oluyordu? 30, 90, 60 üçgeninde. 30'un karşısı A iken 60'ın karşısı A'nın kök 3 katı oluyordu. Yani biz x'i ne bulduk? X'i A'nın kök 3 katı bulduk. Şimdi gelelim yine kırmızı üçgene. 90'ın karşısı 6 iken 30'un karşısı kaçtır? 90'ın karşısı 6 iken 30'un karşısı yarısı olacak. 3. 30'un karşısı 3 iken 60'ın karşısı 3'ün kök 3 katı olacaktı. Yani x A'yı 3 olarak bulduk. 3 kök 3'tür deriz.
Anlaşılmayan bir yer var mıdır arkadaşlar? Geldik dördüncü özel üçgenimize. Burada çok fazla irdelemeyeceğim. Çok fazla canınızı sıkmayacağım. Ekstra belki bir şey daha anlatabilirim ama çok basit bir özelliği var 15 75 90 üçgeninin. Dikten inen diklikte, yani H ve hipotenüs arasında 4 katlık bir oran var. Yükseklik H ise 90 derecenin karşısındaki hipotenüs bunun 4 katı olacaktır. Yani BC 4H'tır deriz. Kendisine ait yüksekliğin ne demiş? 4 katına eşittir demiş arkadaşlar. Şunu da anlatayım. Hemen böyle basit bir mantıkla bazen çıkıyor karşınıza. Şayet size soruda kenarlarla alakalı bir özellik sorulmuşsa 15, 75, 90'da. Şurası 15, şurası 75 olsun. Yapacağınız şey 15 dereceyi kullanacak şekilde bir ikizkenar üçgen oluşturmak olsun. Yani ikizkenar üçgen oluşturun üçgenin içerisinde. Burası 15 derece ise ikizkenardan bakın burası da 15 olur. Tamamı 75'ti. O zaman burası da 60 olur. 60, 90. İki iç açının toplamı diğerinin de dış açısı 30 olur. 30 derecenin karşısına K derseniz 60'ın karşısı K'nın kök 3 katı olur. 30'un karşısı K iken 90'ın karşısı 2K. Burası da otomatik olarak 2K olacaktır deriz. O zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Bence ezberlemeyin. Bakın bu yöntemi aklınızda tutun yeter. 15 derecenin karşısı K iken 75'in karşısı K'nın kök 3 artı 2 katı olacaktır da diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi hani formül ezberlemeye falan kalkmayın. Bu yöntemi kullanın. Soruların içerisinde rahat edeceksiniz. Bazen soru bankalarında bununla alakalı sorular da karşınıza geliyor arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Yazdığım yerle alakalı. Geçtim. Buyurun arkadaşlar. O zaman 90 dereceden inen yükseklik nedir? 90, 75, bakın şurası da 15. Yüksekliğin 4 katı 32 ise yükseklik 8'dir diyebilirim. Sonra şuraya A dedim. Şuraya da B dedim.
BH ile HC'nin çarpımını yani A ile B'nin çarpımını bizden istiyor. Öklit bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Dikten inen diklik var bakın. H kare P çarpı K'dı. Yani 8'in karesi eşittir A çarpı B deriz. 8'in karesi 64 eşittir A çarpı B olarak bulunur arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Arkadaşlar kosinüs teoremini de göstereceğim size burada. Kosinüs teoremi belki burada değil, trigonometrinin bir konusu ama sorularda çok çok işimi kolaylaştıran formüllerden bir tanesi. Özellikle dik üçgenleri de kullanıyoruz. O yüzden kosinüs teoremini de sizlere vereceğim. Kosinüs teoremi öncelikle sinüsü, kosinüsü, tanjantı, kotanjantı biliyorsunuzdur belki ama yine de bir üzerinden geçelim. Elimize eğer arkadaşlar bir tane dik üçgen verilirse sinüsü karşı dik kenar bölü hipotenüs yani E bölü F. Kosinüsü komşu dik kenar bölü hipotenüs yani D bölü F. Tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenar E bölü D. Kotanjant da tanjantın tam tersidir. Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar D bölü E olarak buluruz. Geldik kosinüs teoremine. Kosinüs teoremi trigonometride özellikle çok kullanacaksınız. Dik üçgen sorularının içerisinde de işimi kolaylaştırmak için yine kullanacağım arkadaşlar. Bir tane açımız olacak. Alfa. Alfanın karşısındaki kenarın karesi A kare. Alfanın her iki tarafındaki kenarın kareleri toplamı B kare artı C kare eksi bu ikisinin 2 çarpı çarpımı 2 çarpı B çarpı C çarpı açının kosinüsü. Kosinüs alfa bizim arkadaşlar formülümüz olacak. A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC çarpı kosinüs alfa bizim arkadaşlar kosinüs teoremimizdir diyeceğiz. Peki sorularda nasıl kullanacağız? Buyurun arkadaşlar. Hemen bir yorumlayın sonra beraberce yapalım. Hadi buyurun beraberce yapalım. 3, 4, 3, 4, 5 üçgeni var. Şimdi ben x'i bulmak istiyorum. X'i bulmak için x'in karşısındaki açıyı kullanacağım. Yani buraya alfa dedim. Buradaki ifadede alfanın karşısındaki kenarın karesi x kare eşittir alfanın her iki tarafındaki kenarın kareleri toplamı yani AB ve BC bakın arkadaşlar. Bunların kareleri toplamı yani 6'nın karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 10 çarpı kosinüs alfa.
Kosinüs alfayı nereden bulacağım? Şuradaki küçük dik üçgenden. Hesaplayalım. 36, 100, eksi çarptığım zaman 120 çarpı kosinüs alfa komşu bölü hipotenüstü. Yani 4 bölü 5. 1, 24 yaptı. Sadeleşti. 136 eksi 96. Yani bu da ne yaptı arkadaşlar? 40 yaptı. Ama ne 40? X'in karesi 40. Al her iki tarafında karekökünü. Şu karekökten kurtulalım. X eşittir 40 kök dışına 2 kök 10 olarak çıkar deriz arkadaşlar. Bakın bir tane kırmızı üçgen çizdim. ABC üçgeni. Beraberce yapalım hadi. Biraz karışacak ortalık. Öncelikle x'i bulabilmem için karşısındaki açının kosinüsünü bilmem gerekiyor. Alfayı çaktım. ABC üçgeninden kosinüs teoreminden kosinüs alfayı elde edebilirim. Alfanın karşısındaki kenar 7. 7'nin karesi eşittir. 5'in ve 8'in, pardon 5'in ve 6'nın 5'in karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 6 çarpı açının kosinüsü. Kosinüs alfa dedik. Peki düzenleyelim. 49 eşittir 25 36 eksi, dikkat, burayı çarptım. 60 çarpı kosinüs alfa. Tek bilinmeyen var, kosinüs alfa. Bunun oranını yakalamaya çalışacağım. Eksi 60 kosinüs alfayı sol tarafa, 49'u sağ tarafa atacak olursam 60 çarpı kosinüs alfa eşittir. Ne yapar? 61 eksi 49 12. Her iki tarafı da böl kardeşim 60'a. Gitti. Kosinüs alfa eşittir. 12 ile sadeleştirirseniz 1 bölü 5'i elde ederiz. Şimdi buradan neyi elde ettim? Kosinüs alfayı. Bir de onu nerede kullanacağım? X'i bulabilmek için bakın şurada mavi ile çizmiş olduğum ABD üçgeninde de kullanalım. Alfanın karşısındaki kenar x. X'in karesi eşittir. 5'in karesi 2'nin karesi. 5'in karesi artı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 2 çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfayı ben biliyorum. Onu da yerine yazacağım şimdi. 25 4 eksi 20 çarpı kosinüs alfayı yerine yazıyorum.
1 bölü 5 ki sadeleşir. 1'e 4 olur. Ne oldu? X kare ifademiz yazalım. 25 artı 4 eksi 4 olur ki bakın bunlar da gider. Her iki tarafında al karekökünü x eşittir 5 olarak bulunmuş olur. Evet, biraz işlem ameliliği yaptık ama sorunun sonucunda arkadaşlar bulmuş olduk. Kosinüs teoremini iki defa uygulayarak bu sorunun cevabını da arkadaşlar elde ettik. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Her zaman söyledim. Bundan sonraki konu anlatımlarımda da defalarca söyleyeceğim arkadaşlar. 30 derece, 45 derece ve 60 dereceyi görüyorsanız karşısına mutlaka bir diklik çakacaksınız. Bakın burada da 30'u gördünüz. Ne yaptınız? Karşısına bir diklik çaktık. O zaman ne olur? 30, 90, bakın şu açı 60 derece olur. 105 derecelik bir açının bir parçası 60 ise diğer parçası 45'tir. 45, 90, bakın burası da 45 olacaktır. Sağ tarafta ne oluştu? Bakın maviyle çiziyorum. 45, 45, 90. 90'ın karşısı kök 2 ise 45'lerin karşısı ne olmalı? Kök 2'yi kök 2'ye bölebilirsiniz ya da hangi sayının kök 2 katı kök 2'dir dersiniz. 1'e 1 deriz. Aşağıda da ne oluştu bakın onu da kırmızıyla çizelim gösterelim. Bu kırmızı üçgende de arkadaşlar 30 derecenin karşısı 1 iken 90'ın karşısı 2 katı olacaktır deriz. Yani x'i 2 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Şimdi elimizde bir A, D, C üçgeni var. Ve ben biliyorum ki iki tane iç açının toplamı, diğer açının dış açısına eşit. O zaman 15 dereceyle hangi açıyı toplamalıyım ki 30 olsun? Bakın 15. 90, 30, buradaki açı da 60 olacaktır. Şunu söyleyebiliriz. 60'ın karşısı kök 3 ise 30'un karşısı 1. 1'in kök 3 katı kök 3'tür. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2. Bakın burada biraz önce çizdik ama yine gösterelim. Kırmızıyla çizmiş olduğum üçgen bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgense taban açıları eşitse kenar uzunlukları da eşit. Yani x 2 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Evet, 2014 LYS sorusu diyelim. Bununla beraber de konumuzu bitirelim arkadaşlar. Buyurun. Hadi buyurun beraber yapalım, bitirelim. Şimdi arkadaşlar bu üçgeni ben bir tamamlayayım.
Sanki üçgen eskiden böyleymiş. 120'nin bütünleri de burası olacaktır. 60. Burası dik 90. O zaman buraya kaç derece kalır? 30 derece kalır bakın. İç içe iki tane 30, 60, 90 oluştu. 30, 90 ise B açısı da bakın 60 derecedir. Benim çizmiş olduğum şu küçük üçgende 30'un karşısı kök 3 ise 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katı olacaktı. Kök 3'ün kök 3 katı 3 olur ki bakın arkadaşlar büyük üçgende şuraya ne diyelim? D diyelim bakın. Büyük üçgende DB uzunluğu 10 oldu. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısındaki kenarda 90'ın karşısının yarısı yani 5 olacaktır deriz. Bu soruda 2014 yılında LYS'de karşımıza gelmiş arkadaşlar. Evet. Dik üçgen bitirdik arkadaşlar. Bunlarla alakalı yine soruları çözebilirsiniz.